Bugün de piliçler böyle. Civcivler, en küçük civcivlerimiz büyüyor. Büyümüşler, büyümüş olanlar da bunlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Anneler, horozlar bunlar. Burada bir tane daha büyük kaldı, onu kurtarmaya uğraşıyorum. Evet, bunlar buraya girdi. Bunlar gördüğünüz gibi bu kadar büyüdüler. Bunlar 1, 2, 3, 4 tane. Bir tane siyah olacak ama nereye gitti o? Ah, oradaymış. Evet, gördüğünüz gibi. Bunlar bu kadar kocaman oldu. Biliyorum arkadaşlar. Bu da çıkarsa 5 tanesini dışarı salacağım. İçeride bir tane büyük kaldı. Onu kurtarmaya uğraşıyorum buraya. Getirmeye uğraşıyorum. Ondan sonra onları salacağım. Evet. Evet, küçükler bunlar gördüğünüz gibi. Yani küçük dediğimiz ilk büyüyen büyükler bunlar. Maşallah ne güzel geziyorlar. Onları şimdi büyüklerin yanına bırakacağım inşallah nasip olursa. Bunlar gezinsin buralarda. Hadi be kızım gel artık da. Ben de gideyim ya. Evet. İnekler de böyle arkadaşlar. Hoş, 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 hoş. Aleyküm selam, aleyküm selam hocam. <coughs> Evet, bunlar arkadaşlar. Köy hali böyle oluyor. Burada bir tane büyük kaldı burada, onu tutamıyorum. Nasıl tutacağım? Bilmiyorum ama nasıl tutacağım onu, nasıl çıkartacağım diye bakıyorum. Çıkartamıyorum. Evet, bir tane büyük var, onu dışarı kovalamaya uğraşıyorum. Akşam oldu, biz onları çıkarana kadar. Evet. Küçükler bunlar, anneler bunlar. Hepsi böyle. Şimdi bir tanesini bekliyorum.
Evet. Bir tane. Son bir taneyi bekliyorum. Bunlar tekrar kümeslerine girmek istiyor. Tekrar kümeslerine girmek istiyorum ama onları buraya sokmak istemiyorum. O bir taneyi dışarı çıkarmak istiyorum. Çıkartamadım. Kara Fatma. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Evet.
Evet arkadaşlar. Semerci Av. Mustafa Semerci Malikanesinden hepinize selamlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.